Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sözleşmeli Erler kanalının sahibi Burak Özbaş. Sizlerle yedi yıllık hizmet süreme dayanarak bugün eğitime giderken yanınızda neler götürmeniz gerekiyor, neler götürmemeniz gerekiyor onları konuşacağız. Ee, şimdi arkadaşlar bir tane valiz hazırlıyoruz. İçine ilk önce şampuanınızı ve tırnak makasınızı kesinlikle koyun. Jilet de olabilir, jiletinizi de koyun. Sakal e, köpükleri var ya, tıraş köpükleri, onları da koyabilirsiniz. Eğer elinizde imkan varsa tıraş makinesi alırsanız tıraş makinesi daha iyi olacak. Çünkü uzun bir süre artık suratınıza, suratınıza jileti vur vur tahriş oluyor. Tahriş olmasını engelleyecek. Ondan sonra tıraş kolonyaları var. Bir tane tıraş kolonyası da alabilirsiniz. Ve arkadaşlar bir tane tuşlu cep telefonu, bir tane de Android cep telefonu götürün. Ne olur ne olmaz. Hani Android telefonu e, içeriye sokmak sizin tecrübenize kalmış. Ben eğitimime giderken iki bin on altı yılında gitmiştim. iki bin on altı yılında ben kendim soktum. Hani sizler de e, yol deneyip e, sokmayı deneyebilirsiniz. Ama sokacağınıza inanıyorum. Ne olur ne olmaz ailenizle görüntülü konuşacaksınız çünkü sonuçta. Komutanlarınızın görmediği yerde koğuştayken kullanırsınız. Ee, eğer yakalanırsa da arkadaşlar hani bir sorun olacağını sanmıyorum. Sorun olmaz zaten. Sizden alırlar tutanak karşılığında. Ondan sonra aileniz yemin törenine geldiğinde ailenize teslim etmek zorundalar. Herhangi bundan dolayı bir tutanak giyseniz bile yani umursamayın, o tutanak bir boştur. Herhangi bir şeye yaramayacak. Ee, bir de şöyle bir konuya değineyim. Hani çorap, atlet, don falan var ya arkadaşlar, askeriyenin verdiği yeşil. Eğer siz rahatsız olurum, ben rahatsız olma gibi ihtimalim var diyorsanız yanınızda sivil atlet, don, e, çorap götürebilirsiniz. E, bunu giymek sizin elinizde. Giymemek de sizin elinizde. Eğer sırtınız tahriş oluyorsa, kaşınıyorsa aşırı derecede revire gideceksin arkadaşım. Revirden bir rapor alacaksın. Ondan sonra sivil giyersin. Askeriyede e, hiçbir şey ayrı giyilmez, tamam mı? Tek tip olmak esastır. Bunu hani size de söyleyeyim. Rapor alırsan ama kardeşim raporun elinde olur. Sana neden bunu giyiyorsun dediğinde komutanım benim sırtım kaşınıyor. Aşırı derece tahriş olduğundan dolayı raporluyum. Ben bu sebepten ötürü lakin bundan dolayı giyiyorum. Bize zaten e, orada arkadaşlar e, içeriye girdikten sonra bir valiz dolusu eşya verecekler. Kamuflajından tutun, parkasından tutun, atletinden tutun, Botuna kadar her şeyini verecek. Yani boşu boşuna siz yanınızda ya bana orada bunu vermezler yetersiz kalır. Yok arkadaşım. Askeriyenin sana eğitimde verdiği her şey yeterli. Eğer e, ben illa alacağım da diyorsan bunu as e, ilk eğitime giderken değildi. Eğitimi bitirip ondan sonra asıl kıta yerine giderken alırsan senin avantajın olacak. Kıtaya giderken en azından ne alacağım, ne yapılacak, ne bitecek. Ona göre karar verirsin. Zaten kıtaya giderken alınması gereken hani şeyler nelerse onların videosunu ayrı çekeceğim. Videolarımı bilerekten kısa tutuyorum ki sıkılmadan izleyin, sıkılmadan anlatayım. E, parça parça anlatayım. Her hepsini tek bir videoda sıkıştırmak istemiyorum. E, bir de arkadaşlar yanınızda sivil kıyafet, iki takım yazlık, iki takım kışlık götürürseniz bence yeterli. Çok fazla çarşıya çıkmayacağınız için ne olur ne olmaz iklim şartları el verebilir. Belki yazdan gidiyorsunuzdur. E, kışa doğru çıkacaksınızdır. Belki sonbahar gidiyorsunuz. Tam yazın, e, kışın çıkacaksınız. Belki ilkbahar gidiyorsunuz. Tam yazın çıkacaksınız. İki kat yazlık, iki kat kışlık, bir takım da ayakkabı yeterli bence. Yok, ben ayakkabıma önem veriyorum. İki takım olsun. İki takım da götürebilirsin. Ama ağırlık yapacaksın kendine arkadaşlar. Hani e, bunları size söylüyorum ki umarım yardımcı olmuşumdur bu konularda. Sadece bunları götürseniz sizler için yeterli. Ya ben iki valizle gideyim. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Kendinize yük yapmış olursunuz. Orada eşyanızın çalınma ihtimali var. Yani herkes bir değil. Oraya gelince eşyanız sapasağlam duracak diye bir şey yok. Atılacak bir odada. Çarşıya çıkılırken çarşı günü alacaksın sivilini. Çarşıdan döndükten sonra sivillerini geri koyacaksın. Askeri dolapta sivil kıyafet yasak. Bunları da unutmayın. Umarım sizlere e, bilgili olmuştur bu video. Eğer video bilgili olarak ben görüyorsanız arkadaşlar videomuzu beğenip kanala abone olur musunuz? Yorum da yapabilirsiniz. Ne tür bir içerik e, üretmemi istiyorsanız ya da sorularınız varsa sorabilirsiniz videonun altında. Ben de onları cevaplayacağım. Sizleri seviyorum. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.